Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Seramix, hatırlayanınız vardır beni izleyen. Uzun bir zamandır video atmıyordum. Ee, iki haftam, yok, iki, iki hafta ne lan? İki ay, üç ay falan oldu. Ama geri döndüm ve şey atıyorum. Video attım. Hadi bakalım. Başlayalım arkadaşlar oynamaya. Bu videonun amacım hemen şöyle söyleyeyim. Hemen istediğim bir karakteri seçeyim. Ne olsun? Dur, harita ne ki? Haritayı görmedim.
I am a creature of the night.
Harita kafa derisi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Ha, evet geldim arkadaşlar. Harita kafa derisi. Bu arada oda, oda yankılı bir oda. İçi boş çünkü. Şimdi istediğim bir karakter kafa derisi derisi kafa kafatası derisine e, Surge nerede agalar? Surge'ümü arıyorum da yok, Surge alttaydı. Gizemliler kısmındaydı galiba. Aynen buralar. Lan ne Surge gizemlisi? Efsaneviydi Surge. Unuttum lan ben de onu.
Let's party! Party time!
Sesi fazlaymış arkadaşlar. Şimdi ne kadar geliyor ses bakın.
It's party time!
Biraz daha hızlı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar amacım şöyle. Kafa derisi dersinde istediğim bir karakterden başlayacağım. Fakat e, gittikçe oyun zorlaşıyor çünkü beni öldüren karakterleri alıyorum. Kostümüne kadar kopyalıyorum o karakteri. Onu aldıktan sonra ise böyle böyle gideceğiz. Hiç kaybetmeden, e, hiç kaybetmeden değil mi? dört win streak almamız lazım. E, kazanma serisi daha doğrusu. E, kazanma serisini hemen söyleyeyim. Kankam, e, bir dakika nasıl diyeceğim lan ben? He, e, üç dedim az olur kazanma serisi. beş de birazcık fazla olur. Kaybederim falan. dörtte yanarım. üç ile beşin ortalaması dört yapacağız. dört kazanma serisi olunca da video bitecek. E, Surge'la başladık. Bakalım video sonunda hangi karakterle başlayacağız. Hiç konuşmadan bence fazlasıyla konuştuk. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar için söyleyeyim. üç parmak ayarı bayağı önemli bu arada. Onu şimdiden Ne yapıyor? Ne yapıyor anlamadım. Neyse. Ee, arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar için üç parmak ayar şart. Şimdiden söyleyeyim. Herkes üç parmağı alışsın. Güzel, üç bin vuruyorum. Çok iyi bir hasar. Hayır ya, yanlışlıkla aksesuar gitti. Şimdi on saat alacak. üç parmak ayarı yapmak istiyorsanız gördüğünüz gibi benim ayarlardan kullanabilirsiniz. Neyse, ben ne diyecektim? Ha, oyun içinde fa- farklı tiyolar vereceğim. Mesela, mesela bir tane vereyim. Ee, arkadaşlar haritada hangi karakterin anılması gerektiğini çok, çok iyi bilmeniz lazım. Mesela bir harita çıktı diyelim. Yeni harita. O haritada herkes e, bir maç girin, herkes aldığı karakterleri görün. Mesela iki üç tane Mortis alan biri varsa onun yerine Shelly çekebilirsiniz. E, kolaylıkla iki üçe kalabilirsiniz. Takım olmuşlar. Şundan uzak duracağım be kanks. Ne yaptınız oğlum? Çocuk. Ehehe, ne dedim ben az önce? Hiçbir şey söylemedim. Tabii ki hiçbir şey söylemedim. Güzel kaçtık bu arada ondan. Güzel. Güzel bir maçtı bu. Aldık gibime geliyor çünkü bir yüklü biri asla bizi alamaz. Ancak hayra falan olması lazım. Güzel. İlk maçımızı aldık. Video hızlı bitirse bu arada devam etmeye çalışacağım. İlk win streak aldık daha. beş maç arda arda en az dörde girmeye, girmeye. beş maç en az arda arda dörde girmek istiyorum. Video hiç kesintisiz olacak arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Yine, yine aynı karakter. Hayır ya, bu kez kaybettik. Hangi karaktere dönüşüyoruz ki? Hmm, Mico. Mico'dan nefret ederim. Ülkenin yarısı zaten Mico main olmak istiyor. Mico nerede? Ha, burada. bin yedi yüz kupa olmayına bakmayın. Çok kolay pusuluydu. Ben de aradan çıkartayım dedim. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ee, hesabımı maxlamamı istiyorsanız, yani doksan like ya da doksanda elli rank videosu istiyorsanız yapmaya çalışacağım ve ne yapıyor lan bu? Çok kötü bir hamle. Güzel. <laughs> Öldüremeyeceğim beni kankam. Tamam. Alamayacağım beni. Alamayacağım beni. Ah. Kolaydı. Şuraya geçeceğim. Miko ile sıfır yüküm var. Oyun başındaki Mortis çok fazla yap, şey yaptı beni. O yüzden kim, kimseye dalmadan iki dördü beklemem lazım. <gasps> Şimdi arkadaşlar. Şuraya geç. Hadi be. Hayatta olmaz. Rahat ol. Orada Edgar var bu arada. Benim biri ölmesi lazım. Hemen acil. Hadi öl. Öl lan. Öldürsene oğlum. Ya team olmuşlar. Çıldıracağım ya. Team olmuşlar ya. Öldürün kanka o Leon'u bu arada. O Leon ilk bire kalmasın yeter. Şimdi öldürüyorlar ya. Hayır, beni mi beklediniz anlamadım da. Neyse. Ulan bir dakika, benimki daha güçlü. Yanlış maça girdim adam. Yanlış karakterle girdim arkadaş. Şansıma ikinci oldum agalar. İkinci oldum arkadaşlar. Edgar aldım. Hemen bir kostüm düzenlemesi. Ne alayım ki? Kalsın bu. Aksesuar, yıldız gücü kalsın. Başladık. dört kazanma serisi elde etmek için beş kere kazanmamız lazım. iki dört. Vay, harita değişti lan. Hadi be. Ölecek zaten o şimdi. Gel lan piç evlan. Piç evlan dedim bu arada.
Güzel. İlk kill. Yukarıda bir kutu var. Aldı ya. Aha dört yük. Ben bir görmüştüm, neyse. Bedava işte, kim biliyor. Boş ver. Şuna da girip kalmasın. Bekleyelim, av gelince videoyu başlatırım. Geldi biri. Tam karşımda. Hı. Uş, tamam. Kaybettik. Ne oluyor lan? Geldim kralım. Hadi be. Öldük mü? Neyse, oynamayı çok da bilmiyorum zaten. Yeteneksiz bir karakter, o yüzden oynamıyorum. iki bin sekiz yüz kaç kupa bu? yüz yedi bin kupa olmuşuz. Neyse. Stu öldürdü. Üç dörde kaldık. Stucuk neredesin acaba? Buldum. Stu'yu oynayabiliyorum bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten siz de. Oyuncu yükten tam iki saniye sonra ölmem peki. Yokum ben burada. Yok yok. Evet tamam, ulti doldurdum. Ne bok yiyeceğim. Hadi. Of, son anda. Dokunmatiğe bir şey oldu da. Dur dur, girmem çalıya. Hadi. Güzel.
Hayır ya, hayır ya. İlk beşe giremedim Allah. İlk dörde giremedim. Bence beş de sayılsın ya. Önce altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neden dörde girmeye çalışıyorum ki? beş de sayılır bence. Aynen ya, sayılır sayılır. Bu arada arkadaşlar üzerinden puanlayın hangi karakterimi oynuyorum. Karakterin ismi bir de önünden bir halt ve on üzerinden puanlayın. Yanlış kostümü giydim de neyse olsun aga. Hadi be. Mortis bana yaklaşmak istiyor, anladım. Oğlum yürü git. Allah. Allah. Allah'tan kaçtı. Ben oraya gitmiyorum. Evet, ilk beş değil sayılır. Sayılır. Buradan biri geliyor ve çok sıkıntı. Tamam, kaçtım. Ölecektim lan. Dörtteyiz. Kesin sayılır bu. Güzel aldık. Koltuktan çıkmak istiyorum da Janet'e girmek istemiyorum ya. Öldü zaten be kral. Güzel öldü. Salsam mı lan? Salıyorum. Diyecektim de beni öldürmeye çalıştı. Koltuktan ikinci sırada uçuyor.
Artık bin vuruyorum. Bu çok iyi bir şey. Şimdi yedi bin vuruyorum. Allah belasını versin. Kaçıncı oldum lan? Dört sayılır. Tekrar search. Efsane bir dedi, hep unutuyorum ya. Gizemli zannediyorum şu karakteri. O trambolinden zıplardım ama Mortis hiç güvenim yok. O gerizekalı çocuk. Oyun amaçlı şeyler istemiyorum. Hadi be. Ne diyordun az önce? Toksiklik yapan birine toksiklik yapmak efsane hissettiriyor. O bir yazılı olmayan bir kuraldır. Ay, beşe girdik. Of, dörde de girdik. Güzel. Güzel. Üçüncü mü bu kaç? Dur bakacağım. Hadi bakayım. Hadi hadi aç. Bir, iki, üç, dört. Ha, buradan başlıyor sıra. Yok, bu değil kanka. Bu bu bu.
Yok mu? Birinin sesini duyduysanız özür dilerim. Dört kere kazanmışız. Bu son agam. Dur lan bakacağım bir dakika. E bu bak. Beş. Şimdi. Yok bu sayılmaz. Bu sayıl yok. Aa, sayılıyor bu sayılıyor evet. Hatırladın mı sona doğru Edgar'la benim maç girmişler. Bu sayılmaz kanka. bir, iki, üç, dört, beş. Oldu işte. Olmadıysa bir maç daha girelim de garantileyelim. Tövbe ne diyorsun Search ya? Gogo ne? Bir vuruş, son bir vuruş. Bu kol iyi bak. Harbi iyi oynuyor bu kol. Ama yüklerini toplamaması başına büyük bir bela açacak. Bilmiyorum. Çok yanlış bir hareket. Yükleri toplamadığın için oldu hepsi bunlar. Dislike atalım da çıldırsın. Emeği boşa gitsin. <laughs> Öldürdüm lan o. Garantiledik bu. Ha ya öldürmemiş, buradaymış. Yat kankam. Hiç boşuna durma, salamam sana. Dur lan yanlışlıkla ultiye gidiyordu. İkisi de burada kankam. Ne oldu lan? Hadi be. Tutmadı biri de kolumun ayarını ya.
Helal olsun. Neyse ya, ben de toksiklik yaptım. Videomuz bu kadardı. Görüşen dek. Bu arada izlediğiniz izlediğiniz kanala abone olmadınız ya. Bu karar buraya kadar sabırla izleyenlere teşekkür ediyorum. Şuradan bir like atın, abone olun. Görüşen dek. Diğerki videoda bay bay.